Selamlar, herkese merhaba. Bugün 12 Mart Çarşamba 2025. Biz meyve fideleri almıştık. Bu tarafın meyve bahçesi yapacağız demiştik. Meyve fidelerimizi diktik. Hava da gayet güzel, uyumlu. Şimdi böyle göstereyim size. Burada zaten zeytin almıştık daha önce, dikmiştik. Tabii kış biraz don oldu. Bakalım nasıl olacaklar. İki tane zeytinimiz var. Burada da bademler var. Badem bu bölgede olur mu bilmiyoruz. Bakalım, deneyeceğiz. İki tane badem var. Burada iki tane hünnap var. Hünnap olur inşallah. Buradakiler neymiş? Vişne. İki tane de vişne var. O taraflara da dikmeyi düşünüyoruz da. Şöyle bir bakalım. Nasıl olacak bunlar? Bunlar herhalde nektariydi galiba. İki tane nektari var. Şu iki tanesi de şeftali. Onları yan yana diktik.
Bunlar kayısı.
Kayısı mıymış bu? Bu şeftali.
Ondan sonrakiler iki nektar, iki şeftali.
Hı. Kayısı oluyor dediler sanki. Şeftali oluyor. Nektari de olur herhalde. Evet, kayısı. O en baştaki zaten ıhlamurdu. Daha önceden dikmiştik onu. Buraya kadar. Şuraya da bir tane.
Armut. Üç tane armut.
O da armutmuş o.
Üç tane.
Hepsi onlar deveci mi acaba? Başka karışık mı?
Değişik, üçü değişik.
Değişik miydi?
İki tane elma var.
Bunlar da elma. Fuji. İkisi de Fuji herhalde.
Aa, dut var.
Şunlar böyle yola doğru. Evet, iki tane de dut var. Hem siyah dut var hem beyaz dut var. Burada da Bu neydi? Ayva mıydı? Bakayım. Yok, dut bu.
O zaman onlar ayva.
Ha.
Bir tanesi ayva.
Evet. Bunlar ikisi dut.
Armut, elma, ayva üçü orada. Üç sıradakiler.
Tamam.
Bundan sonra dut, incir, ceviz.
Dut var, incir var. Şunlar incir. Ha, incirlere. Bakalım tutacak mı incirler? İncir burada bilmiyorum, biz aldık ama aşağıya doğru. Şunlar da ceviz. İki tane ceviz var. Kestane dikmiştik daha önceden. İki tane kestane var. Ortada da ceviz oldu. Buraya da bakalım daha sürdüreceğiz. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Meyve ağaçlarımız. Görüşmek üzere.